Okan Buruk. Önce Okan Buruk açıklamaya gidelim. Sacha Boey transferlerinin son günlerinde transferin son günlerinde efendim? Sen birinci sayfadan başla, tamam.
Ne diyor?
Kendi seviyemizin altında oynadık. Sparta Prag çok mücadele etti ve hak ettikleri bir galibiyet aldılar. İlk yarıda daha iyiydik.
Ya bak olgun, bu olgun, bu olgun, bu olgun.
1-0 sonrası 1-1'i yakaladık. Pozisyonlarımız var ancak maç boyunca en büyük sıkıntımız top kayıplarıydı. Galatasaray seviyesine yakışmayan basit top kayıpları yaptık. Devam edelim. İlk maçta da en büyük sıkıntımız 10 kişi kalmak oldu. Bugün yediğimiz golle de rakibi oyunun daha çok içine soktu. Günün sonunda kaybettik. Maçın genelinde kendi oyunumuzu çok altında oynadık. Rakibimizi tebrik ediyorum. Hak ettikleri bir galibiyet aldılar. Sacha Boey transferin son günlerinde gitti. Bu beklediğimiz bir şey değildi. Ancak kulüp için mantıklı bir ayrılık oldu. Yerine transfer yaptık. Yerine transfer yaptık ama oyuncumuz sakatlandı. Angelino için kafamızda karar vardı ama göndermeden oyuncu alamazsınız. Gidişi geç oldu ve yerine hamle yapmak için son güne kadar çaba harcadık. Var mı devamı? Başkanımız ve yönetim elinden geleni yaptı. Derrick Köhn transferi kapandıktan sonra aldık. İlk maçta da benzer 11 ile oynadık. İlk yarı sağ ve sol bekte sorun yaşamadık. Kaan Ayhan sakat sakat oynuyor ve bu durum performansını etkiliyor. Bek olarak yedeğimizde yok. Bu bir takım oyunu.
Yeni mi sakat sakat oynuyor? Maç kaybedince mi bunu ifade ediyorsun?
Kaybetmemizin nedeni bek oyuncularımız değil, takım olarak kaybettik. Sorumlusu benim.
Tamam da Kaan Ayhan'ın sakat sakat oynadığını kazanınca söylemiyorsun da kaybedince niye söylüyorsun?
Birçok mevki kötü oynadı. Teknik adam sorumlusu. Yok, onu geçen hafta söylemişti abi. Ben hani objektif olarak söyleyeyim.
Ay şey diyor, ben sorumluyum diyor.
Söylemişti geçen hafta da fakat.
Hayatım şöyle bir şey var. Tek bir şey söyleyeyim. Lig şampiyonluğu sürdükçe çabuk atlatır. Hemen 2 güne Sparta Prag hadisesi geçer.
Evet.
Hatta benim kanaatim her şerden bir hayır da olabilir. Çünkü bu takımın hem Avrupa Ligi'ni hem de Türk Süper Ligi'ni götürme şansı yoktu. Bak vallahi yoktu.
Aa, enteresan bir yaklaşım.
Dolayısıyla her ikisi de Prag'ı unutturur bu mesele. Ve yürür gider açıkçası. Bence.
Samet, bir şey getirebiliyor musunuz ekrana? Sparta Prag'ın paylaşımı hocam. Ümit abi, Rasim abi.
Ne yapmışlar?
Sparta Prag'ın paylaşımı geliyor ekrana. Hazır mı? Duyamıyorum ki ben sizi. Hazırsa verin direkt. Evet hocam.
Buyurun beyefendi.
Sparta Prag resmi hesabının paylaşımı.
Ya başladınız ya.
Hayır, gerçek.
Ha gerçek mi bu?
Evet.
Spartaküs değil mi?
Yok, Spartaküs değil ama gerçek paylaşım.
Ha. Harbiden mi bu yoksa yine
Gerçek konuş.
Evet.
makarada mısın ha?
Evet. Evet. Gerçek paylaşım.
Tamam.
Ya yok ya, fake.
Ya gerçek paylaşım.
Gerçek gerçek diyorsa gerçek.
Galatasaray bir dev rolünde. Sesimiz gidiyor mu? Dev rolünde veriyorlar. Bu filmi hatırlamıyorum ben. Bilmiyorum yani. Kim? Thor filmiymiş. Bilmediğim için kusura bakmayın.
Bir hamleyle yok etti. Gerçekten hakikaten.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak.
Buyurun hocam. Tam özet gibi bir şey oldu yani.
Bir Orta Avrupa saygısı kalitesinde bir galibiyet sevinci.
Londra'dan Miktat kardeşime selamlar.
Önce bir defa Galatasaray'ı kendisinden daha büyük bir dev olarak gösteriyor.
Değil mi? Evet hocam.
Göğüs göğüse bir savaş. Arkadan filan takmıyor.
Yusuf, ben oradan onu duyamam. Ya Samet abim söylesin ya mikrofonu ağzına al.
Sallıyor, seni yıktım diyor. Saygın bir şey.
İşte bizim burada maç sonu yapılanlar var ya kulüpler, onlara örnek olsun.
Bakın ben bir şey söyleyeceğim yani.
Ama bu saygın.
Deminki analizlere katılmıyorum. Şu kadar fiyat bilmem ne.
Al. Buyur abi.
Galatasaray'da, Fenerbahçe'de biraz ölmekte olan yıldızlara büyük paralar veriyorlar. Tamam mı?
Tabii canım.
Dzeko'su, Tadic'i, Icardi ölmekte olan değil ama o da disiplinsiz, idmansız, Van Danara bilmem fantazileri bilmem ne.
Evet.
Yani dolayısıyla Avrupa'da oynayamayacağı için buraya geliyor. Sparta Prag onu yapmıyor.
Bitir abi.
Bizim para yıldızlara gidiyor. Ben diyorum bak Kopenhag içinde, Sparta Prag içinde ben manşeti şu atardım. Makine gibi takımlar ama yıldızsız. Yani şuna benziyor. Şimdi meşhur saat markaları vardır. İsim vermeyelim. Makine gibi böyle bir an geri kalmaz. Ama şaşasız modeldir. Mesela senin şu an şaşalı. Turbulyon neyse değil de basit.
Fena bir marka değil ama.
Yani turbulyon, murbulyon, şaşalı modeller işte mesela Icardi'li, Zahalı, Tadiçli, Dzeko'lu orada hava civa.
Fena marka değildir bu ya.
Ama güzel, tebrik ediyorum. Övdüm zaten. Şaşalı diyorum. Sparta Prag şaşalı takım değil. Ama çok kaliteli bir takım.
Tabi.
Yani düz kadranlı, düz kadranlı, beyaz kadranlı.
Dengeli.
Bakıyorsun ne lan bu? Hayır.
Kaliteli.
Öbürüne bakıyorsun, bizimkilere bakıyorsun. Çok şaşalı ama saat 8'i 5 geçede kalmış.
Şaşalı ama.
Ulan bu ne? Niye? Çakma. Çakma olunca görüntü güzel. <laughs> Kalmış.
Bir istatistik var. Kısa bir süper chat arası vereceğim. Mustafa Şahin demiş ki Fenerbahçe şampiyon olursa Ahmet Hoca'ya çiçek yollasın. Ali Koç'un bütün yan... Ha, bunu okumuştum. Burak A demiş ki ayıp laf çakara, Icardi yoksa Şampiyonlar Ligi de yoktu. Enes Eni demiş ki arkadaşlar unutmayın Galatasaray'ın artık tüm oda lig öte ha, bunu okumuştum.
Miktat.
Bunu da okumuştum. Kim bu? Koreli demiş ki Galatasaray kan emici bir camiadır. Öyle demek yanlış.
Nedir? Nedir?
Ya yanlış, ben yanlış okudum. Özür diliyorum Galatasaray camiasından.
Tamam. Estağfurullah.
Öyle şey denir mi?
Başarılı olsan dahi kendi ekipleri başa gelsin diye başarısızlık isteyen insanlar vardır demiş.
O da doğru. O da doğrudur.
O şu mu kırmızı mı şu mesela?
Galatasaray gerçeği budur.
Evet hocam ama okuyamıyorum ki. Ha.
Niye? Ben mi?
Ümit hocam bizde her şey çok abartılıyor. Muslera ilk maç yüzüne çarpan topu bir haftadır yüzüyle harika kurtarış gibi lanse edildi. Böyle böyle gerçeklerle yüzleşiyoruz. Enes Eni demiş ki Ümit hocam seviyoruz seni. Başka Fenerbahçeli dalga geçerdi. Oğuz Çıldır demiş ki hocam hakemi nasıl eleştirmesin, Icardi yattı demiş.
Ne yaptı?
Bomboke demiş ki
Icardi'yi mi attı?
<coughs> Çok özür diliyorum.
Çok yaşa.
Ha bir oyuncu Bışar.
Don Boki demiş ki Galatasaray bugün hakeme ve yap abi bitireyim hemen.
Cedric.
Yenilmedi. Türkiye'deki Galatasaray düşmanı medyaya yenildi. Başta Ahmet Çakar olmak üzere medya başından beri Galatasaray'ın ayağını kaydırmaya çalışıyor. Bravo Ahmet Çakar, başardın. Şimdi mutlu musun?
Doğru, hakikaten ben Ahmet Çakar Sparta Prag oyuncusu oldu, gitti 4 tane attı bugün.
Eş demiş ki geçen TV100'de eski yayınlara bakarken Bışar Özbey ve Ertem Şener 2 sene sonra Halil Dervişoğlu Real Madrid'e giderse şaşırmam diyorlardı. Vallahi büyük görüş, tebrik ederim. Ben orada şeyi kastediyorum. Türkiye'nin Galatasaray'ına gider 2 sene. Türkiye'nin Real Madrid'ine gider diyorum Halil Dervişoğlu. O da Galatasaray.
Olabilir. Her oyuncunun yani tutacak diye bir şey yok abi.
Berdan Berlin demiş ki Ahmet hocamın ellerinden öperim.
Oo Berdan, ne haber oğlum Berdan?
Kaptana selamlar.
Çok severim Berdan.
Sparta Prag'la çok mutluyuz bu gece. Ömer Ç demiş ki gerek yok. Sparta Prag Skoda Süper B ise Galatasaray Fiat Egea demiş. Kendince güzel bir espri yapmış.
Şimdi
Bir istatistik var. O ekrana gelsin. Gerçek istatistik.
beyefendi, şu anda Fenerbahçeliler rakipleri elendi diye makara gırgır yapıyorlar, lakin Galatasaray'ın elenmesi Fener'in lehine değil aleyhine.
Siz konuşurken hocam onu da konuşalım. Evet.
Bunu anlaması lazım Fenerbahçeliler.
Aynen.
Hocam bu arada bir istatistik de var.
Evet.
Bergman demiş ki ByLock'çu TFF Başkanı yok Avrupa'da. Enes demiş ki Kerem Aktürkoğlu'nu verseniz sizi takip etmiyorum. Galatasaray Avrupa'da son 30 maçta 8 kırmızı kart, 46 sarı kart. Galatasaray Süper Lig'de son 30 maçta 1 kırmızı kart, 13 sarı kart.
Buradan ne çıkartıyorsunuz?
Ben söyleyeyim mi ne çıkar?
Birçok şey çıkar abi.
Türk hakemleri şımartıyor demektir.
Efendim?
Birçok şey çıkar.
Ben bravo.
Maalesef.
Birçok şey çıkar. Yani bir defa
Ne çıkar Ümit?
Galatasaray orada bir kere savunma yok.
ya art niyetliysen
Galatasaray orada savunma yapıyor. Burada hücum yapıyor.
bak o başka şey.
Bir de öyle bir realite var.
Bu Fenerbahçe içinde, Galatasaray içinde. Mesela Fenerbahçe'nin de mesela Avrupa'da gördüğü kartlara onlar öyle bir şey çıkartıyorsa abi Türkiye'de bu gerçek ki Galatasaray ve Fenerbahçe'nin
Daha fazladır. Kullanırlar.
Ya yapmayacağım bir şey. Yapmıyor.
Erken bitecek.
Yap, farkındayım.
hakem hataları ikisinin lehine daha çok oluyor. Bu bir gerçek. Hep söylüyorum, burada alan yok. Türkiye'de Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin lehine bir karar verirken hakemler Usain Bolt gibi depar atıyor. Anadolu takımının rakibine bir karar verirken ağır çekimde giderek atıyorlar.
Yavaş.
Acaba faul mü değil miydi diye. Buradan bu çıkar. Öbür taraftan baktığın zaman o arkadaşın dediği gibi çıkar. Hani diyor ya Mehmet Büyükekşi'yle falan. Birçok şey çıkarabilirsin ama oradaki oyunla buradaki oyun bir değil abi.
Tabii.
Aynı fikirdeyim. Okan Hoca'nın Rasim abi senin burada söyleyeceğin bir şey var mı?
Ama hocam özür dilerim bir şey. Bir de şöyle bir şey yok mu?
Buyur abi, estağfurullah.
Normalde hani Avrupa'da Premier Lig'de falan Türkiye'de verilen birçok pozisyona kart verilmez değil deriz ya.
Evet.
Ama orada daha çok verilmiş.
Verilmiş, verilmiş, verilmiş. Çünkü kollayan yok,
Premier Lig ama.
Veyahut da
kollayan yok.
Ama Galatasaray Premier Lig'de oynamıyor.
tam Avrupa'da ya da diyorum.
Kollayan yok.
Avrupa'da. Yo, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kollayan yok, kollayan yok.
Türkiye'de Galatasaray, Fener, Beşiktaş bazı sarı kartlık hareketlerde hakemler tarafından kullanılıyor.
Evet.
Ama Avrupalı Kollamıyor.
Kollamaz.
Kollamıyor.
Olay bu. Kollamıyor.
Şey yapsanıza, Okan Hoca'nın diğer açıklamaları. Mr. Lover demiş ki 2000 ruhunu orada herkes gördü. Bunu söylemden sonra Ahmet Hocam yerin dibine sokmalıydı. Bunu söyleyenleri yazanları demiş. Bob Boke demiş ki Ahmet Çakar sürekli Icardi'ye falan sallıyor.
Ne dedi bir de anlamadım ki ben.
Bunlar da insan kardeşim ya. Adamların moralini bozdunuz ve kötü oynadılar. Bir Savaş da demiş ki Fenerbahçe'nin rakibi yarın belli oluyor.
Yok ya, Icardi okumaz etmez böyle şeyler salamaz.
Yorumlar mısınız? Hocam siz eleştirdiğiniz için Icardi'nin morali bozulmuş.
Yok.
Ben Icardi 10 milyon euro alırken morali bozulmuyor. Adalara, modalara, Meksikalara, Dubai'lere giden morali bozulmuyor. Oralarda tatil yapıyor. Ben eleştirince Icardi de bana kafaya beni adam yerine koyar ya.
Hocam
Yok.
Kale alır mı Allah aşkına?
yılda 10 milyon euro alsam ben
Hayır bak ihanet nerede biliyor musun?
Her alt.
İhanet.
hiçbir şey yapmam.
Bu Allah'ın gazabı bazen.
Hayat şu anki gibi devam eder.
Icardi 10
Samet bir şey söyledi.
Adam mıdır?
milyon euro yıllık para alıyor. Fakat Icardi
Kemiksiz mi hocam, vergisiz?
Tamam.
izin vermeden kendisini çıkartamıyorsun.
Hacı almadı abi.
Icardi, he?
Hacı almadı.
O dönemler ama o kadar para yoktu.
O bir dakika.
Ha, o dönem öyle para yok.
Öyle bir şey yok.
Icardi isterse Dubai'de, isterse Buenos Aires'te, isterse Rio de Janeiro'da, isterse Meksika'da tatil yapıyor hanımıyla.
Hakan Şükür de almadı.
Sahillerde güzel kahvaltılar filan. Arkadaşları burada at gibi idman yaparken Vandarama ile Meksika'da denize nazır bir köşkte sabah kahvaltısında sardalya yiyor. Şimdi bak bu Allah'ın gazabı vardır.
Tabii.
Şimdi diğer futbolcu diyor ki, örneğin Kerem. Ya ben yılda alıyorum 2 milyon euro örneğin. Benim anamı alıyor. Her gün idmandayım. Baba hanımıyla gidiyor. Dubai'de, Meksika'da sardalya yiyor sabah kahvaltısında.
Doğru.
Kalamar yiyor. Allah sana acır mı?
Kıskanıyor mudur hocam?
Hocam
Kıskanıyor mudur hocam?
Neyi kıskanıyor muyum?
son dönemde çok metafizik yorumlar yapmaya başladı.
Kıskanıyorlar mıdır diyorum Icardi.
Sence?
Bilemiyorum.
Ya sence hem benden 5 kat fazla para alacaksın,
Kıskanır.
hem de gideceksin tatil ve tatil yaptığında gözümüze sokacaksın.
Ama Icardi de yıldız.
John Steinbeck demiş ki Ahmet Hoca'ya sorar mısınız rica etsem, madem Türkiye'de hakemler Galatasaray ve Fenerbahçe'yi kolluyor, Galatasaray lehine mi daha çok karar veriyor yoksa Fenerbahçe
Instagram'dan filan. Buyurun. 3, 4 büyük, 3 büyük.
Allah moralim çok bozuk ya.
lehine mi demiş.
Ay kardeşim bakın unutmayın. Hakemler umumiyetle kart konusunda 3 büyük, 4 büyüklere,
Oh bugün çok kötü yenildik. Çok kötü yenildik. Allah razı olsun.
Yasir ekrana bak.
Anadolu takımlarında da ev sahibi takıma toleranslı davrandıkları mutlak.
Hiç oynama öyle kalsın. O çok güzeldi.
Ne oldu evlatlar?
Yasir'e söyledim. Hocam Okan Hoca'nın açıklamasına bakmam lazım.
Çok moralim bozuk.
Evet.
Düşer.
Bireysel performansların kötü olacağı durumda değildik. Rasim abi çok kötü. Buraya moralli geldik. Son Ankaragücü maçında herkesin bireysel performansı yüksekti. Bu maçta iyi değildik. Bazen bu olabiliyor. Oyunu oturtamamaktan olabilir. Her oyuncuma güveniyorum ve bundan sonra da en iyisini yapacaklarını biliyorum. Bizim için kötü bir gündü. 10 kişi kalmak en kritik nokta oldu. 11-11'de iyi oynamasanız bile sonuna kadar götürebilirdik. Eksik kaldık ve bu kötü oyunumuzla birleşti. Elenmemizin sebebi bu oldu.
Hedefimiz Süper Lig, Türkiye Kupası'nı ve Süper Kupayı kazanmak. Bu oyunla zaten Avrupa'da çok daha yukarı gidebilir miydik, gidemez miydik? Bunu kendi içimizde tartışmamız gerekiyor. Bu oyun bize bundan sonrası için yetmezdi demiş. Okan Hoca fikrini de ortaya koymuş. Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde benzer kötü hakem yönetimleri yaşadık. Bu maçta da hakem yönetiminden memnun değiliz. Nedenini bilmiyoruz ama genel olarak hep kötü hakem performansına denk geldik. Premier Lig hakeminden daha iyi performans bekliyorsunuz. Ancak formda değildi. Maç sonu yaşanan olaylar bize yakışmadı. Yaşananlardan dolayı özür dilemek istiyorum. Maç içerisinde bir gerginlik oldu. Lucas Haraslin diye soyunma odasında yanımıza geldi. Özür diledi. Ben de ona sarıldım ve tebrik ettim. Maç sonunda yaşanan karışıklık nedeniyle özür dilemek istiyorum. Dördüncü hakem görevini maç içerisinde yapsaydı bunlar olmazdı demiş Okan Hoca.
Aferin lan. Helal olsun.
Bize olgun değil mi?
Elendikten sonra da oldukça olgun bir açıklama. Ümit abi katılır mısın?
Of of.
Çok güzel açıklamalarda bulunmuş abi.
Bışar.
Hiç harika
İlk defa bir yayında bu
Buyur Rasim abi.
açıklamalarda bulunmuş.
kadar zorlanıyorum. Hiç beklemediğim. Ben bak düşün.
Sende yıkılma oldu değil mi?
Tabii.
Şöyle geldim ya.
Dikkat et kalbine inmesin.
1-1 oldu.
Dil altı vereyim mi?
Ha?
Dil altı vereyim mi?
Bilmiyorum, faydalı olur mu hiç içmedim. Ne işe yarar? Kendine şey mi yapar?
Hoca bilir, bilmiyorum yani.
Dilaltı. Var mı kalp sıkıntın?
Vallahi hocam 1-1 bak şunla geldim. Ben dedim 2-1 olur uzar. Ulan 4-1 hiç beklemiyorduk ya.
Tabii. Uzarsa artık sabaha kadar buradayız.
Ve bir şey diyeyim ya Bışar. Cedric Bakambu için 5 milyon dolar için ya Bakambu lazımdı kardeşim. Bakambu lazımdı. Bu maçta Bakambu girse, Ümit katılıyor musun bana?
Tabii abi.
Bakambu girse bir anlamı.
Fark yaratır mıydı?
Bak yazırsın yazırsın.
Ümit abi, peki bundan sonra bu arada az önce verdiğimiz son 30 lig maçı istatistiği doğru değilmiş Yusuf.
Bak ablam yazmış ne zaman bitecek yayın diyor.
Yasir keşke bunları bana değil de Yusuf'lara konuşsanız kendi aranızda.
Çok kötüsün diyor.
Kim diyor?
Teşekkür ediyorum Yasir.
Ablam yazmış ne zaman bitecek yayın diyor.
Yok, sabaha kadar buradayız.
Çok kötü. Kaç? 2,5 mu?
Tarihi bir yayın olacak. Sabaha kadar buradayız. <laughs>
Zebbaha kadar diyor.
Sabaha kadar buradayız. Ümit abi peki çok konuşuluyor. Okan Hoca'nın özür dilemesini de olumlu buldun.
Çok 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 abi çok.
Güzel. Bu güzel oldu.
Bu oyunun yetmeyeceğini söylemesi. Bunlar
Yani önce diyor ki bunu
Olgun olgun
abi abi.
tartışmalıyız.
olgun.
He?
Oyunun yetip yetmeyeceğini tartışmalıyız. Ama bence yetmezdi diyor bu oyun.
Ya şimdi o anlamda akıllı bir adam zaten abi. Onu zaten söyledi yani. Biliyordu da zaten. Ama mesela bak Fatih Hoca olsaydı ne yapardı biliyor musun?
Anlat.
Hani bu Şampiyonlar Ligi'ni alacağız denildi. Bir gün biz Beyaz TV'de hocayla o zaman çıktığımızda ben dedim ki Schalke Galatasaray'ın tır gibi geçer demiştim.
Evet, aynen öyle. Hatırlıyorum. Net hatırlıyorum onu.
Fatih Hoca da çıkıp demişti ki beyler dedi aynen böyle bak. Beyler herkes Schalke çıktı diye seviniyor. Schalke de Galatasaray çıktı diye seviniyor dedi.
Çıktı seviniyor. Tabii.
Bak kimse buraya takılmadı. Ünal Aysal buraya takılmadı. Galatasaray Schalke'yi yendi.
Sana vurdular.
Çıktı Ünal Aysal dedi ki Fenerbahçe'nin eski kaptanı dedi böyle böyle böyle. Lan senin hocan inanmıyordu. Senin hocan bunu demişti zaten. Herkes Schalke çıktı diye seviniyor. Schalke de Galatasaray çıktı diye seviniyor.
Çıktı seviniyor.
Okan Buruk şunu deseydi beyler bazı şeyleri görüyorum. Biz Şampiyonlar Ligi'nde ilk defa oynadık.
Tabii.
Bak bunlar da önemli detay. Bak burayı çok kısa kesmeden dinlerseniz
Tabii.
Önlem alacaktı, önlem.
Lütfen abi.
önemli. Ben Okan Buruk'un yerinde olsaydım şunu derdim.
Sonuna kadar.
Beyler 96-2000 yılında 4 sene üstte şampiyon olan takımda ben de oynadım derdim. Biz UEFA Kupası'nı Okan Buruk'un yerinde olsaydım sonra montaj yapıp da Ümit böyle anlatıyormuş gibi demeyin.
Biz UEFA Kupası'nı 4 sene üstte Şampiyonlar Ligi'nde elendikten sonra UEFA Kupası'nı aldık. Daha ilk sene gittiğimiz Şampiyonlar Ligi'nde öyle UEFA Kupası'nı almak, yarı finale gitmek, finale gitmek bunlar kolay işler değil. Ne oyuncularımı ne de bizi gidebilirsek hedefimiz bu ama bizi böyle hedefe koymayın derdim.
Tabii.
Olabilecek şeylere karşı tabii herkes bunu ister.
İsteğimiz bu ama kolay değil.
Galatasaray'ın hedefleri her zaman budur ama bunu başarmak kolay iş.
Biz mesela BTV ailesi olarak Devler Ligi'ne girmeyi planlıyorduk. İstiyorduk da ama bu kadar hızlı gireceğimizi düşünmüyorduk. İşte bu ekiplerle girdik.
<laughs>
Ama bunu söylüyorsun.
Elhamdülillah. Yani.
Sen Paris Saint Germain gibi Arap şeyin var. Yok ya, tırnaklarıyla geldin ya.
Hayır. Şimdi şöyle.
Ya hocam sermaye de değil yani.
Bunu söyle ki, bunu söyle.
Bu da az değil ya.
Yani en azından yarın olmadığında da hani Fatih Hoca öyle bir konuşurdu ki her üst skora göre ben demiştime getirirdi.
Ama Fatih Hoca şeyi de sevmezdi. Fatih Hoca şeyi de sevmezdi. Şeker gibi kura dedim biri. Bu şey şeker gibi kura lafını sevmezdi.
Anladın mı? Dolayısıyla bunları söylemesi lazım. Ama mesela bir Vinicius var.
Şimdi, ha.
Hani bu Luna Park'ta 5 gol atana bir Marlboro veriyorlar ya.
Çok kötü ya.
Hani sigara sağlığa zarar.
Onun gibi.
Ben ona Luna Park'ta penaltı attırmam.
Yani
Eğer Vinicius 5 ayrı takıma, bak bu kalan maçlarda 12 maçta 5 ayrı takıma 3-0'dan sonra 4.
Vinicius.
golü, 2-0'dan sonra 3. golü falan değil. Beraberliği getiren veyahut da galibiyeti getiren direkt golü 5 ayrı takıma 5 gol atsın, ben saçımı sarı kırmızı burada yapacağım. Atamaz.
Oynamaz ki.
Oynamaz ya hocam ya.
bilgi ver.
Kim bu ya?
Hocam bu hanım kızımız Galatasaray çıktığı zaman böyle gülmüştü.
Sparta Prag yöneticisi.
Sparta Prag yöneticisi.
Allah Allah. Şey, öğretmen gibi kızımız ya.
Bugünlerin görmüş müdür hocam?
Güzel kadın değil mi? Güzel kadın değil mi?
Evet.
Allah sahibine bağışlasın.
Yo, güzel mi?
Tabii güzel hocam.
Karabağ.
Nesi güzel ya?
Ya çok güzel hocam.
Hocam ya.
Karabağ FK ne durumda?
Nevzat Yaşar demiş ki Ümit Kaptan Galatasaray konferansta mı devam edecek?
Karabağ tur atladı.
Almanya'dan
Köy
Ben
sıkacaklar.
falan.
onların bana yaptıklarını yapmam.
Hayır. Galatasaray konferans ligi devam edecek.
Sen de isteğine göre hoca bulmuşsun. O fıkrayı anlatırım şimdi.
Çok ağır artık.
Hocam Allah yardımcınız olsun.
Valla ben de bulandım.
Aydın Kozkıran demiş ki Rasim abi İsviçre'de Bern şehrinde kalan Erdem toprağa selam yollar mısın lütfen?
Ya şu bel korsemi al. Çıkarken alacağım size.
Timur Nas teşekkürler hocam. Kameraya geliyordu az daha.
Pardon.
Ufak süper arası hocam yine. Çok özür diliyorum.
Lütfen. Lütfen beyefendi.
Rus şairi demiş ki Rasim abi bu içtiğin iki marka söylemiş ama çay içti bugün. Enes demiş
Yani bir şey içti falan yok. Allah'ın hasta diyeyim. Sinirden şey oluyorum yani.
Ahmet hocam büyük adamsın ve selam hayırlı geceler.
Anlaşılsın.
Enes demiş ki Ahmet Göte Çakar dedemin ellerinden
Eyvallah canım benim.
Ahmet Göte Çakar
Sağ olsun.
öpüyorum demiş.
evet.
John Steinbeck demiş ki Ahmet hocama sorar mısınız? Ha bunu sorduk zaten. Timur Nas bir kere daha teşekkürler. Hollandalı Baron yazıklar olsun bu kadroya ve yönetime demiş. Timur Nas demiş ki Ümit abi Fenerbahçe Prag'a eler miydi? Eler miydi abi sence?
Eleyemezdi.
Fenerbahçe de mi Prag'ı eleyemezdi?
Kimse eleyemez.
Ben tam farklı düşünüyorum. Bence elerdi.
Eleyemezdi.
Makine gibi takım.
Bence elerdi para.
Eleyemezdi.
Fenerbahçe para elerdi.
Bak hocam, Türkiye'de hiçbir takım Prag'ı eleyemez.
O zaman nasıl Türkiye'de? O başı mantıkla.
Şu elerdi. Galatasaray Fenerbahçe'den Fred'i, Ferdi'yi, Cengiz'i ver Fenerbahçe'ye.
Evet.
Galatasaray'a.
Evet.
Gideceği yere kadar, dibine kadar giderdi. Hatta Icardi, Dzeko bir oyuncu daha ver. Köküne kadar giderdi.
Ben yani Fenerbahçe Prag eşleşmesinde
Giderdi.
Yok hocam.
Fenerbahçe'yi daha şey bulurum. Favori bulurum.
Hocam bak şimdi konferans, bak şimdi. Şimdi bir şey anlatacağım size. Çok basit biliyor musun? Çıkarın burada. Konferans kupasını almazsanız bunu başarı saymam derim.
Adam değilsiniz. Adam değilsiniz.
Ben öyle biri değilim kardeşim. Siz konferans ligini falan böyle kolay mı zannediyorsunuz ya?
Tabii ya.
Siz her rakibi, çok özür diliyorum, her rakibi oralarda Alanyaspor, Ankaragücü, Giresun falan mı zannediyorsunuz siz?
Küçümsemek ayıp.
Göreceğiz bakalım kim. İnşallah tur atlarız ama o kim diyorsa ki Fenerbahçe konferans ligini almalı falan, dikkat edin bak. Hani şeytan azapta gerek ya da der düşmanı orada arayın. Öyle konferansı falan kazanmak. Hele de bizim gibi ülkelerden.
Kolay değil.
Kolay. West Ham aldı. 1 milyar 9 milyon dolar televizyon geliri olan, yılda 250 milyon dolar televizyon geliri olan bir takım West Ham. 250 milyon dolar Türkiye'deki mi? Ali Koç cebinden verdi. Başka var mı?
İşte geç.
Daha değil biraz. Biraz. Yani kolay değil ama doğru da mı değil? Bu arada Aydın Koskıran demiş ki Ahmet Hoca İsviçre'de Bern şehrinde kalan Beşiktaşlı Erdem Toprak'a selam yollar mısın?
Ya ben de tekrar edip duruyorsun ya.
Bişer yarı final olur, final.
Kardeşim yeter. Okan Buruk kendine gelecek.
Bir aya...
Bir ayağa kalkıp ben yüzümü yıkıyorum.
Dur dur hayır hayır dur. <laughs> Otur, otur. Senin buradan çıkman ne kadar büyük bir sorun şu anda.
Fenerbahçe'yi şampiyon yaptıracaklar bugün işte Galatasaray camiası ayakların.
Nasıl yani abi?
Gece 2.30'da da olsa ayakların.
Nasıl ama?
Avrupa Ligi'nden tasfiye olduk. İddia ediyorum Fener'de Konferans Ligi üzerinde durmayacaktır. O da lige asılacaktır. Fenerbahçe'nin şampiyon yaptırılma süreci vardır. Ali Koç da Haziran'da bırakacaktır.
Abi bir dakika Bişer, Fener rakip
Ama şu anda Galatasaray
Bu yöntem yöntem değildir.
belli oldu bugün.
yarın belli olacak.
Yarın.
Yarın sabah belli olacak.
Kimler var alternatif?
Gelsin ekrana.
Say.
Oğuz Çıldır, Ahmet Hocam Taylor'ın puanı kaçtır? Rasim Ozan adamdır demiş. Getirin.
Tabii.
Taylor adam adam değildir.
Hayır şöyle söyleyeyim. 10 üzerinden 7.
10 üzerinden 7.
Ya ama tabii puanlama hakemlerde böyle yapılmıyor. Ama ben lise yılları falan 10 üzerinden 7 veririm.
Köyferans.
Hocam Olympiakos, Molde, Limassol değil mi?
Molde
Hayır,
Ajax,
Köyferans'a mı düştü ya?
Cilos Belçika, Ajax.
Maccabi Haifa, Sturm Graz, Dinamo Zagreb, Servet.
Molde düşe düşe Köyferans'a düştü.
He?
Molde bizim Molde Köyferans'ı mı?
Evet.
Söyleyeyim mi?
Bir Molde güzel olmaz mı? Hani enteresan bir karşılaşma olur.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Dinamo Zagreb ve Gileos yani Belçika takım iyi takım.
O iyi ama Belçika iyi.
Burada en iyi takım bana göre Zagreb'le Ajax Koçu çok kötü bu sene.
Bu sezon kötü.
Çok kötü.
Kötü de bu
Ama ben dişime söyleyeyim ben ne olacağım. Molde değil abi. Ekmek arasını söylüyorum.
Servet de mi?
Sturm Graz.
Oo bizim eski takım.
Galatasaray eskiden hep Şampiyonlar Ligi'nde karşılaşırdı.
2-2-2.
Maccabi Haifa.
Ona nerede oynayacak? Hayfa'da oynayamaz.
Ben şimdi bir şey söyleyeyim sana hocam.
Buyur Ümit abi.
Evet.
Şuradan bütün o 4 takımın 4'ü de Servette'yi tanımıyorum. Pardon 8 takımın 7'si bizim ligde yine ilk 5'e girer.
Servet şey ya İsviçre.
Yapma ya.
Girebilir.
O ligimizde ne kadar?
Girebilir. Girebilir, girebilir.
Ya bizim ligimizin ne kadar makasın açık olduğunu gösterir.
Tamam tamam. Yani tamam 4-5 takımı saymadığına tamam haklısın.
Dolayısıyla ha?
Girebilir.
Evet. Ümit abi var mı son olarak söylemek istediğim bir şey? Samet dörtlüyü alabilirsiniz.
Niye? Allah Allah, niye kapatmıyoruz ki?
Kapatıyoruz hocam.
Şu anda kapatıyoruz hocam. Artık geç olduğu için.
Niye böyle bir Ha.
Son süper chatleri okuyayım.
Düzeldi.
Hani 2 saatte evladım.
Emre Güner demiş ki Ahmet hocam Fener başarılı olamaz.
Fenerbahçe'nin şampiyon yaptırılma sürecine direnmeliyiz.
Emre Güner demiş ki Ahmet hocam Fener başarılı olamaz. Algı yönetimi yapamıyor. Galatasaray neyse yanlış şeyler bunlar.
Bir dakika bir şey ya.
Küfür mü var?
İpnörtü demiş ki Sparta'yı
Küfür mü?
Bugün Perşembe değil mi abi?
Sparta'da yenemedik ama Fenerbahçe'yi yenerek şampiyon olacağız. Aydın Kozkıran Rok'un uykusu gelmiş.
Bir dakika, bir dakika. Bugün Perşembe değil mi?
Evet.
Uykum deyince moralim bozuk.
Galiplerin karşılığında belli olmuyor mu Fenerbahçe'nin rakibi?
Yok. Yarın kurayla belli olacak abi.
Yarın.
Fener'inki yarın kurayla. Vakfe demiş ki sen hala konuşuyor mu Rasim?
Köyferans.
Ha ha, şimdi biraz onurlu bir duruş.
Olympiakos. Net.
Tek kalan Türk takımı Fenerbahçe'yi desteklerinden burada Fener'de orada çok maçı.
Bir de Dinamo Zagreb çıkarsa Hırvatlar, Sırplar, o bu Boşnaklar falan.
Köyferans maçı haftaya mı?
Tuhaf bir şey olur.
Köyferans maçı haftaya mı?
Haftaya olması lazım. Bakacağız. Ümit abi var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Ha, Berdan Karahan'a çok selam olsun.
Bahis Baron demiş ki Fener Servet diye yenemez. Kesinlikle taş gibi takım.
Miktat'a selamlar.
Rasim abi var mı söylemek istediğim bir şey?
Yok sağ ol.
Hocam var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Herkese saygılar, sevgiler.
Ben bir Berdan'a selam söyleyeyim.
Arkadaş Berdan'a
Berdan'ım selamlar, Berdan Karahan.
Berlin. Berdan Berlin.
çok selamlar. Arkadaşlar sizlerden ricam yayınımızı beğendiyseniz like atın.
Ben de son kez diyorum ki Allah belanı versin Tete.
Abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Şeref duyarız. Çünkü hedefimiz kısa zamanda 125.000 abone.
Abone olanlar adamdır.
İzleyenlerimizin gecenin şu saati anlık şu anda 15.000 kişiyiz.
Hadi ya.
Tamamı
Niye kesiyorsun?
organik. Ali Yağmur demiş ki Ahmet Hoca uzaylılar var mı? Saddam gerçekten öldü mü? Şaka yapıyor sağ olsun. Sizleri çok, çok seviyoruz.
Eksik.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.